Evet, maç başladı. Erkan Zengin sol kanatta bir boşluk var. Sağ kanadı tercih etti ve hareketlenen Barış içeriye doğru çeviriyor. Şut şansı Erkan ve top az farkla dışarıda. Erkan Zengin, geriye çıkarılan top. Sert bir vuruş, kaleci son anda uzandı. Oğuz Çalışkan. Ramazan Mehmet Battal'a doğru gönderdi ve vuramıyor Mehmet Battal. Tehlikeli gelişiyor atak. Erkan, Turgut Doğan Şahin boş. Mehmet Battal topla buluştu. Erkan'a bir kez daha. Erkan ceza alanında. Kaleci Oğuz Çalışkan. Erkan Zengin, Mehmet Battal tek top oynuyor. Sol kanattan etkili geldi Karagümrük. Bir çalım. Ortaya doğru çevrilen top Oğuz ve Berkay Can. Mehmet Battal hareketlendi. Mehmet Battal vuruyor ve dışarıda. Gole böyle yaklaşıyor. Savunmanın gerisine doğru iyi bir pas. Çıktı kaleci ve sekiyor top. Ardından müthiş bir an. Turgut Doğan Şahin ortası. Uzak noktaya doğru iniyor top. Geriye doğru çıkarılan top. Atak devam edecek. Şut şansı. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol! Karagümrük 1-0 üstünlük sağlıyor. Karşılaşmanın 69. dakikası. Onun pasıyla şimdi etkili gelişiyor atak ve Oğuz müthiş çıkardı. Oğuz Çalışkan. Dilaver ortasını yaptı ceza alanına. Sekti ve top dışarı gidiyor. Korner. Şimdi işaret geldi. Dilaver. Dilaver orta. Dönen top. Zahit. Hacı Ömer ve son anda kaleci. Müthiş çıkardı, atak devam ediyor. Direkten döndü. Sakaryaspor'un hata sürüyor. Bir çalım Dilaver yerde. Oyun devam ediyor. İnanılmaz bir an yaşadık. Sakaryaspor yükleniyor şimdi. Orta ceza alanına Berk İsmail dışarı attı. Erkan bir çalım ceza alanına girdi Erkan Zengin. Erkan Zengin ortaya çıkarıyor ve ikinci gol geliyor. Karagümrük ikinci golü buluyor ve büyük sevinç.
Ahmet Aras golü atan isim. Ahmet Aras'ın attığı gol ve durum 2-0 oluyor. 2-0. 87. dakikada böyle getirdi ve Ahmet Aras sadece dokundu. Erkan Zengin. Mete Kalkavan bitiriyor. 90 dakikayı bitiriyor. Karagümrük 1. Lige yükselen takım oluyor.